Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nur. Bugün size dünyanın en soğuk yeri Oymyakon'da yaşamın nasıl olduğundan bahsedeceğiz. İnsanlar dirençli ve çalışkan varlıklar. Bunun en belirgin olduğu yerlerden biri de dünyanın en soğuk yerleşim yeri olarak kabul edilen Rusya'daki Oymyakon köyü. Kış aylarında sıcaklığın ortalama -50 derece olduğu köy, 1924 yılında -71.2 derece sıcaklığı görmüş. Sibirya'nın uçsuz bucaksız steplerinde yer alan bu küçük kasabada toplam 500 ya da 600 kişi yaşıyor. Oymyakon'a ulaşmak bulunduğu konum itibariyle oldukça zordur. Üstelik buna bir de kışın zor şartları da eklenince durum bir hayli karmaşıklaşıyor. Bunun dışında hemen hemen her şey bölgenin daha güneyindeki yerlerden gelmekte. Oymyakon'un Yakutça'daki anlamı donmayan su. Ancak bölgeyle ilgili gerçekler pek de öyle değil. Maceraperest fotoğrafçı Amos Chappell yakın zamanda Oymyakon'u ve yakınındaki şehir merkezi Yakutsk'u ziyaret etmiş ve sert koşullardaki günlük hayatı ve orayı evi belleyen insanları belgeleyerek bölgede toplam 5 hafta geçirmiştir. Amos Chappell yaptığı yolculuğuna Rusya'nın kuzeydoğusundaki Saska bölgesinde yer alan Yakutsk'a başlamış. Burası dünyadaki en soğuk başkent olarak kabul ediliyor. Şehir yaklaşık 300 bin kişilik nüfusa sahip ve kış boyunca sıcaklık ortalama -34 derecede seyrediyor. Yine de Chappell'ın söylediğine göre şehrin sakinleri bir harika, arkadaş canlısı, dünya evi zevklere düşkün ve oldukça iyi giyimliler. Peki yerliler aşırı soğukla nasıl mücadele ediyorlar? Rus çayı dedikleri vodka ile diye açıklıyor Chappell. Chappell yerlilerden bazılarıyla arkadaş olmadan ve evlerinde kalmaya davet edilmeden önce Yakutsk'taki küçük bir misafir evinde kalıyormuş. Onlara teşekkür etmek için yemek yapmaya çalıştım. Fakat Sibirya'nın derinliklerinde bir nachos tabağı hazırlamak oldukça çok zor oluyor dedi. Chappell'ın aktardığına göre istikrarlı bir şekilde ilerleyen elmas ticareti Yakutsk'ta kapsamlı bir sağlık ekonomi oluşmasını sağlamış. Soğuk Savaş'ın etkileri buralarda daha az hissediliyor. Çünkü Yakutlar Ruslara nazaran daha dışa dönükler ve imparatorluğun çöküşü yüzünden gururları incinmiş gibi davranmıyorlar. Yakutsk'ta dünyanın en soğuk kasabası olarak görülen Oymyakon'a açılan bir kapı. Oraya gitmek için 2 gün boyunca çorak ve izbe bir yolda seyahat etmek gerekiyor.
Chappell ilk başta otostop çekerek onu yolun ortasına kadar götürecek bir araç bulmuş fakat daha sonra 2 gün boyunca yolun ortasında kalmıştır. Bu kadar düşük sıcaklıkta arabaların hep rölantide olması gerektiği için benzin istasyonları 24 saat açık. Bölgedeki ıssız benzin istasyonlarındaki işçiler 2 hafta çalışıp 2 hafta tatil yapıyorlar diyor Chappell. Bunun üzerine Chappell 2 gün boyunca yoldaki donmuş ıssızlıkta yer alan Cafe Cuba isminde küçük ve tenha bir misafirhanede konaklamış, ren geyiği çorbası ve sıcak çay içerek başka bir arabanın onu gelip almasını beklemiş. En sonunda beni gideceğim yere götürmeleri için bulduğum adamlar yardımseverlikle garip bir tehditkarlık arasında gidip geliyorlardı. Oymyakon'a beni bırakmalarından önce aileleriyle birlikte donmuş at kanı ve makarna yedik diyor Chappell. Köyün girişinin yakınındaki komünist dönemden kalma anıt 1924'te görülen rekor sıcaklık -71,2 dereceye atıfta bulunuyor. Anıtın üzerinde şöyle yazıyor: Soğuğun kutbu Oymyakon. Günümüzde ise kış aylarında görülen ortalama sıcaklık -50 derecedir. Sibirya'da konuşan Even dilinde Oymyakon donmamış su anlamına geliyor. Bu ismin eskiden ren geyiği çobanlarının ziyaret ettiği kaplıcalara atıfta olduğu düşünülüyor. Soğuk havanın ani ve aşırı etkisi Chappell'ı oldukça sarsmış. Soğuğun adeta bacaklarımı kavradığını hissettim. Bir başka şaşırtıcı durum ise tükürüğümün donup dudağıma batan küçük iğnelere dönüşmesiydi. Böyle bir ortamda geçirilen bir günün oldukça yorucu olduğunu söylüyor Chappell. Kamera kullanmak da bir o kadar zormuş. Ağzımdan çıkan buhar sigara dumanı kadar yoğundu. Bu yüzden fotoğraf çekerken nefesimi tutmak zorunda kaldım diyor Chappell. Soğuktan etkilenen lensi odaklamak da oldukça zahmetli bir hal almış durumda. Bölgedeki zemin tamamen donmuş olduğundan köydeki evlere boru ile su taşımak imkansız. Bu yüzden tuvaletler dışarıda yer alıyor. Evden tuvalete koşmak ise ciddi bir işkence. Bu az önce bahsettiğimiz donmuş zemin ölülerin gömülmesini de zorlaştırıyor. Cenaze törenlerinden önce toprağı ısıtmak için büyük ateşler yakılıyor. Chappell gitmeden önce köylülerin ziyaretçilerle tanışmaya hevesli olacağını düşünmüş. Oysa gittiğinde tanışacak insan bulmakta oldukça zorlanmış. Dışarıda gördüğüm insanlar ya yüzlerini eldivenleriyle sımsıkı kapatmış bir şekilde evler arasında koşuşturuyorlardı ya da sarhoştular ve oldukça bela arıyorlardı. Toprak tarıma uygun olmadığı için Oymyakon'da yaşayanlar geçimlerini hayvancılık ve ısıtma tesisatı gibi belediye işleriyle uğraşarak sağlıyorlardı. Yemek yeme alışkanlıkları ise şöyle: somon ve alabalık gibi donmuş çiğ balıklar ve at ciğeri tüketiyorlar. Ancak diyetlerinin çoğunu et çorbası oluşturuyor. Köyün sakinleri Yakut kökenlerinin bilincinde olarak çevreleri ve tarihiyle sıkı bir bağ içindeler. Chappell, hayat çoğunlukla her yerde nasılsa öyle işliyor. Ancak insanların gözleri sürekli termometrenin üzerinde. Eksi 50 derece oldu mu her şey duruveriyor diyor. İnanması güç olsa da yaz aylarında hava oldukça ısınabiliyor. Bugüne kadar gözlemlenen en yüksek sıcaklık ise 35 derecedir. Ancak yaz ayları kısa sürerken acımasız kış ayları bitmek bilmiyor. Halk kış aylarında elektronik cihazlar ve otomobillerine veda ediyor. At ve sığır etleriyle beslenen ve odun yakarak ısınan köylüler sıcaklığın eksi 15 dereceye düştüğü Temmuz ayını iple çekiyor. Yazın bölgeye gelen turistler sayesinde gelirini arttıran köylüler böylece civardaki şehirlerden kış için gerekli ihtiyaçlarını satın alabiliyorlar. Oymyakon'da hava şartları ne kadar kötü olursa olsun köylüler bölgede yaşamaktan gayet memnunlar aslında. Ancak kış aylarında yaşanan kar yağışı her türlü ulaşımı sekteye uğrattığından ötürü stok yapmak en etki çözümlerden biri. Eski haberlere dayanılan sözlerden bazıları ise Oymyakon köyünde termometreler soğuktan kırılıyormuş. Eskiden daha da soğukmuş aslında. Bu köy eskiden 1920'li yıllarda ren geyiği çorbaları için mola yeri olarak kullanılıyordu. Antarktika'da daha düşük dereceler var ancak yerleşim yeri bulunan tek yer burasıdır. Her ne kadar soğuk olursa olsun yine de insanlar yaşamaya devam ediyor. Hatta burada okullar ve sağlık kliniği de bulunuyor. Peki siz bir fotoğrafçı olsanız Oymyakon gibi soğuk bir yere gidip sadece oranın hakkında bilgi almak ve fotoğraflarını çekmek için oraya gider miydiniz? Şahsen ben gitmezdim. <laughs> Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu vakaların arttığı günlerde evimizde kalmayı unutmayalım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.